Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sohbet edeceğiz. Video atma programlarımı söyleyeceğim. Ve okuduğum kitapları tavsiye edeceğim. İzlediğim filmleri tavsiye edeceğim. Hadi o zaman başlayalım. Hemen video atma programımla başlayalım. Her pazartesi ve her pazar 5.30'dan sonra videolarınızı kanalımda bulabilirsiniz. Ben bazen içerik üretemiyorum. Öyle sıkılıyorum, atmak istemiyorum. Yorumlara açık olan videoların altına içerik üretmemi yani içerikler yazabilirsiniz, istediğiniz içerikleri. Ben de kalp koyduklarımı yaparım. Açık olan şeyler, videoların yorumlarına ekleyebilirsiniz. Yorumlarınıza çok dikkat ediyorum ve okuyorum. İzlediğim kitap diyorum. İzlediğim filmlere gelelim. True izliyorum Netflix'ten. Pororo, Sevimli Ayıcıklar izliyorum. Netflix'ten bunları izliyorum. Ondan sonra Otel Transilvanya 2 ve Otel Transilvanya 3 izliyorum. Bir de TRT Çocuk'tan oradan rastgele gelen çizgi filmleri seyrediyorum. Siz de seyredebilirsiniz isterseniz. Canınız sıkılırsa. Okuduğum kitaplara geliyorum. Kral Şakir Macera Adası ve Dalgın Diş Perisi. İkisini de bitirdim. Okumanızı isterim yani. Biri 44 sayfa Dalgın Diş Perisi. Kral Şakir Macera Adası da 209 sayfa sanırım. Konularından kısa hemen hemen bahsediyorum. Dalgın Diş Perisi çocuk bir tane ülkede hiç dişleri çürümeyen insanlar var ve Dalgın Diş Perisi bir tane çocuğa kılavuz bırakmıyor. Yani ben kısaca hemen anlatayım çünkü video zor yükleniyor. Macera Adası'nda zaten bilenler bilir. Arkadaşlar çok uzattım. Video zor yüklenecek. Ama neyse. Sizi öpüyorum. İçerik yazmayı unutmayın. Okuyorum. Hatta bunu ilk gösterim yapacağım. Bunun yorumları açıksa buna da yazabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. <laughs> Abone olun. Hadi görüşürüz.